Efendim Bakü'de Azerbaycan-Türkiye 13. Yüksek Düzeyli Askeri Diyalog toplantısı yapılacak. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada toplantıda Azerbaycan'la Türkiye arasında güvenlik, askeri, askeri teknik, askeri tıp, askeri eğitim, askeri sanayi ve diğer alanlarda ikili işbirliğinin mevcut durumunun görüşüleceği bildirildi. Detayları alalım biz de. TRT Bakü muhabiri Fatih Avanos karşımızda. Fatih, evet, notlar için sözü sana bırakalım.
Göktürk Kırca, evet, Azerbaycan ve Türkiye arasında ilişkiler her geçen gün artıyor. Özellikle bu yılın ilk çeyreğinde şimdiye kadarki en fazla dış ticaret hacmi rekorları kırılmıştı. Bugün de yine askeri anlamda bir görüşme var. İki ülke askeri heyetleri burada ve 13. yüksek seviyeli askeri diyalog toplantısı sabah saatlerinde Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nda başlayan toplantıyla birlikte bu görüşmeler aslında şu anda devam ediyor. Hangi başlıklar ele alınacak? Tabii güvenlik, askeri, askeri teknik, askeri tıp, askeri eğitim, askeri sanayi ve askeri ve savunma alanlarında kalkınma ve ikili işbirliği olanakları burada ele alınacak. Şimdi 15-16'sında bu ayın Cumhurbaşkanı Erdoğan geliyor. Bunun öncesinde Ulaştırma Bakanı bölgedeydi, Milli Eğitim Bakanı bölgedeydi. İşte bu yüksek düzeyli askeri ikili ilişkiler toplantıları ele alınıyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nu bekliyoruz. Aslında madde madde, başlık başlık ve alan alan ikili ilişkiler masaya yatırılıyor. Son raporlar da Cumhurbaşkanlarına verilecek ve ayın 15'inde 16'sında Cumhurbaşkanı Erdoğan Bakü'de olduğunda ikili ilişkilerdeki son notlar iki lider arasında görüşülecek ve burada önemli kararlar alınacak. Belki de Bakü'de yeni anlaşmalar imzalanacak. Bunun hemen öncesinde heyetler arası görüşmeler iki ülke arasında tam tüm hızıyla devam ediyor. Bu görüşmeler de oldukça önemli. En son Şubat ayında yine burada iki ülke arasında anlaşma imzalanmıştı. Biliyorsunuz şu ana kadar silahlı insansız hava araçlarımız, haberleşme ve uydu sistemlerimiz, lazer güdüm kitleri, roket sistemleri ve Şubat ayında da yine yerli ve milli savunma sanayinin gurur verici bir ürünü son akıllı füzeleri ki 250 kilometrenin üzerinde nokta vuruş yapan, isabet edebilen kabiliyete sahip bu füzeler. Onlar da işte Şubat ayında bu anlaşma imzalanmıştı. Bu başlıklarda ikili ilişkiler ve yine ihracat noktasında bu başlıklarda ele alınıyor. Yerli ve savunma sanayi milli ürünleri ele alınıyor ve yine ifade edelim, Azerbaycan'da MiG ve Su Rus savaş uçakları mevcut. Bu uçakların füzelerini de akıllı bir hale getiriyor Türkiye. İşte görüşmeler o yüzden önemli. İki ülkenin askeri anlamda ilerlediğini görüyoruz ilişkiler anlamında ve bugün de bunun 13.sü yapılıyor. Türk heyetine kim başkanlık ediyor? Selçuk Bayraktaroğlu, Korgeneral Selçuk Bayraktaroğlu başkanlık ediyor. Kendisi Genelkurmay 2. Başkanı. Azerbaycan tarafına da Orgeneral Kerim Valiyev başkanlık ediyor ve Şu sıralarda görüşmeler de devam ediyor. Sabah saatlerinde Türk şehitliğini ziyaret etmişti heyet ve ardından da Azerbaycan Savunma Bakanlığı'na geçtiler. Burada da toplantı devam ediyor diyelim ve yine bölgede kalalım. Dün Ermenistan'la ilgili önemli bir gelişme vardı. Ermenistan kamuoyu 44 günlük savaşın ardından sürekli tansiyonun yüksek olduğu bir noktada. Hatırlarsınız erken seçim kararı almak zorunda kalmıştı Nikol Paşinyan. Ülke içerisinde bir baskı vardı hezimet sonrası ve yine onunla ilgili aslında Karabağ Savaşı ile ilgili bir durum oluştu. Ermeni askerlerin 6 aydan fazla bir süre soğutucunun olmadığı, sağlıklı ve hijyenik şartların bulunmadığı bir noktada tutulduğu basına yansımıştı. Şimdi bununla ilgili bir haber hazırladık. Dilerseniz o haberimiz gelsin ekranlarınıza.
Onlarca asker cenazesi boş bir odada duruyor. Üstelik ne bir soğutucu var ne de sağlıklı bir ortam. Ermenistan'da 44 gün süren savaşın ardından tartışmalar devam ediyor. Birçok asker yakını cenazelerin teslim edilmemesinden şikayetçi olurken onlarca asker cenazesinin tutulduğu bir binadan görüntüler basına sızdı. En az 6 aydır cenazelerin tutulduğu belirlenen dispanserde soğutucuların olmaması şaşkınlık yarattı. Görüntüler sonrası aileler büyük öfke yaşadı. Rus Büyükelçiliği ve dispanserlik önünde tepkilerini gösterdi. Yetkililerden konuyla ilgili açıklama yapması istenirken Sağlık Bakanı da istifaya davet edildi.